Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey güzel olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. 20-25 günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. 20-25 günlük bu süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.